T üç Vakfı Mütevelli Heyeti Başkanı ve Teknofest Yönetim Kurulu Başkanı, Gençlerin Selçuk abi, Sayın Selçuk Bayraktar, alkışlarınızla karşınızda.
Saygıdeğer komutanım, değerli misafirler, Mavi Vatan'ın Leventleri, güneş yüzlü genç kardeşlerim. Mavi Vatan'ın ufkunda bir Teknofest'i daha tamamlamanın gururunu yaşıyoruz. Burada sadece projeler yarışmadı. Burada Türkiye'nin üreten ve düşünen gençlerinin Teknofest kuşağının çelikten iradesi, parlak zekası ve tam bağımsızlık tutkusu hayal buldu. Teknofest kuşağı vizyonuyla ufkumuzu açan milli teknoloji hamlemizin lideri Sayın Cumhurbaşkanımıza en kalbi şükranlarımı sunuyorum. Ata yadigarı Savarona'nın en zarif biçimde restore edilerek yeniden denizlerimize ve milletimize kazandırılmasına vesile olan kıymetli hanımefendiye hasreten teşekkür ediyorum. Buradaki muazzam sinerjinin ortaya çıkmasındaki güçlü ortaklıkları için Milli Savunma Bakanlığımıza, huzurumuzun teminatı olan İçişleri Bakanlığımıza ve ev sahibimiz Deniz Kuvvetleri Komutanlığımıza yürekten teşekkür ediyorum. Bu başarının ardında büyük bir gayretle çalışan görünmez kahramanlar var. Bu ruhu ayakta tutan Teknofest paydaşlarımıza, Teknofest Mavi Vatan yarışmalarımızın yürütücüleri olan Aselsan, Roketsan ve ASFAT'a, tüm katılımcı kurumlarımıza ve T üç Vakfı'ndaki fedakar ekip arkadaşlarıma teşekkür ediyorum.
Ve elbette mavi vatanımızın sahipsiz olmadığını bir kez daha tüm dünyaya gösteren, karadaki bir karış toprağımız neyse denizdeki bir avuç suyumuzun da aynı mukaddes emanet olduğunu ilan eden aziz milletimize en içten şükranlarımı sunuyorum. Bitmedi. En büyük alkış sizlere sevgili gençler. Sizler atölyelerde sabahladınız, kod yazdınız, dalgalarla boğuştunuz ve hayallerinizin peşinden koştunuz. Otonom sualtı araçlarından insansız deniz sistemlerine kadar geliştirdiğiniz projelerle Türkiye'nin gelecekteki parlak hikayesine ortak oldunuz. Barbaros'un torunlarının Piri Reis'in mirasını ayağa kaldıranların yirmi birinci yüzyılda neler yapabileceğini tüm dünyaya gösterdiniz. Sizler bu aziz milletin maziden atiye uzanan en sağlam köprüsüsünüz. Burada sergilediğiniz her fikir tam bağımsızlık ufkumuza atılmış sağlam bir çapadır. Sizin akıl ve alın teriniz olmadığı hiçbir zafer kalıcı değildir. Bu güzel ilkenin gelecekteki güzel hikayesini de sizler güneş yüzlü genç kardeşlerim yazacak. Her birinizi yürekten alkışlıyorum. Değerli misafirler, bugün Mavi Vatan'daki bu limandan ayrılıyoruz. Unutmayın, her bitiş yeni bir başlangıçtır. Rotamız belli, hedefimiz daha da büyük. Bu heyecanı, bu milli gururu ve teknoloji tutkusunu zirveye taşımak için hepinizi on yedi yirmi bir Eylül'de Teknofest İstanbul'da Atatürk Havalimanı'na bekliyorum. Gelin, en büyük gücümüz olan birliğimizle Teknofest'te buluşalım. Provanız neta, geleceğiniz aydınlık olsun.
T üç Vakfı Mütevelli Heyeti Başkanı ve Teknofest Yönetim Kurulu Başkanı, Gençlerin Selçuk abi Sayın Selçuk Bayraktar'a konuşmaları için çok teşekkür ediyoruz.